Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte nasıl doğru marka seçeriz onu konuşacağız. Her gün U S P T O'da, yani Amerikan Trademark ve Patent Enstitüsü'nde yüzlerce marka başvurusu yapılmakta. Ve gün geçtikçe iyi bir marka seçmek, yani iptal edilme riski olmayan bir marka seçmek çok zorlaşmakta. Bu sebeple bugün nasıl doğru marka seçerizi konuşacağız. İlk durağımız U S P T O'nun kendi database'i. U S P T O'nun database'inde hangi sınıfta hangi markaların kullanıldığını görebiliyorsunuz. Burada güzel bir araştırma yaparak ilk adımınızı tamamlayabilirsiniz. Yalnız araştırma yaparken hani bir ürün satacaksınız. Mesela tekstil sektöründesiniz. Sadece yirmi beşte bir araştırma yapmayın. Yani onun sınıfı yirmi beş. Uluslararası trademark sınıfı yirmi beş. Sizin onunla ilintili olabilecek bir diğer sınıf var. Customized T-shirt. Yani customized tekstil ürünleri satan, e, markalar. Ona da bakmanız lazım. Onun da sınıfı kırk bir. Yani bir araştırma yaparken sadece o sınıfla kalmayın. Çünkü U S P T O'daki avukatlar, yani Patent ve Trademark Ofisi'ndeki avukatlar, eğer ilintili, ticari olarak ilintili bir sektörde aynı isim kullanılıyorsa veya ona yakın bir isim kullanılıyorsa reddedebiliyorlar. Bu demek değil ki reddettiler, işlem bitti, artık o markayı kullanamazsınız. Eğer böyle bir red alırsanız kesinlikle avukatınıza danışın. Avukatınızla danıştıktan sonra U S P T O'daki avukatın yazdığı o office action'a cevap verin veya vermeyin. İkinci yerimiz state'lerin trademark database'leri. Eğer siz Kaliforniya'da satış yapmak istiyorsanız ve sizin kullandığınız marka Kaliforniya'da eyalet trademark database'inde kayıtlı bir marka ise eyaletteki o markayı kullanan kişi sizin internetten satış yapmanızı engelleyebilir. Tabii ki de her durum birbirinden farklı. Burada genel manasıyla konuşuyoruz. O yüzden Kaliforniya'da veya New York'ta veya Texas'ta, buralarda da araştırma yapmanız sizin geleceğe çok emin adımlarla yürümenizi sağlar. Üçüncü olarak internette araştırma yapmak. Yani bugün internete işte sektörünüzün ismini, markanızın ismini yazdıktan sonra Etsy'deki mağazalar, Amazon'daki mağazalar veya sadece internette satış yapan mağazaları görebilirsiniz. Böylelikle hani ileride bunun trademark kaydı yok ama size bana dava açabilir veya açamaz diye bir e, düşünceniz olmuş olur. En azından bir fikriniz olmuş olur. E, ona göre markanızı seçersiniz. Çünkü siz tescil numarasını aldıktan sonra beş yıl boyunca herhangi bir kişi size markanızı iptal etmek için dava açabilir. Tabii ki de o markayı veyahut da o markaya çok yakın bir ismi kullanıyorsa iddiası da şu olacaktır. Ben bu markayı bu kişiden daha önce kullanmaya başlamıştım ama bu kişi tescilini almış. Şu anda müşteriler arasında bir karışıklık olmakta ve benim şirketimin markası olarak düşünmekteler tescil edilmiş markayı. Bu sebeple bu markayı iptal edeceğim. Dördüncü olarak eğer uluslararası bir marka ise o marka kesinlikle kullanmayın.
Çünkü o alanda satış yapmasa dahi uluslararası marka, şu anda Amerikan hukuku uluslararası bir markanın başkaları tarafından kayıt edildiğinde herhangi bir sektör için kaydını reddetmekte. Beşinci olarak yapay zekalar çıktı. Yapay zekalar çok güzel iş ortaya çıkarmaktalar. Tabii ki de yapay zeka ne diyorsa onu yapın demiyorum ama manuel olarak bir araştırma yaptıktan sonra yapay zeka ile de yolunuza devam etmelisiniz. Bu sürecin sonunda elinizdeki veriler ile o sektörde bu markayı kullanıp kullanmadığınıza karar vermelisiniz. Bu konuda herhangi bir yardıma ihtiyaç duyarsanız bana telefon ile veyahut da e-mail yolu ile ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.